Ekrana getireceğiz arkadaşlar.
Rasim, Ertem.
Bağlayacaklar Cansel'i.
Ya ben bu Lodero'yu İstanbul'da gördüm gibi biliyor musun?
Nasıl?
Ben bu Lodero'yu İstanbul'da falan gördüm galiba biliyor musun?
Bu cümlenin altında bir şey var.
Yani daha önce gördüm gibi biliyor musun? Bir şey var mı? Ben bu çocuğu gördüm biliyor musun? Gördüm biliyor musun bu çocuğu? Yani ben Lodero'nun İstanbul'a bilmiyorum geldim ama gördüm herhalde ya. Bak bilmiyorum. Bu çocuğu ben havaalanında gördüm biliyor musun? Yanında bir iki arkadaşı.
Sinan abi bu doğru mu yoksa bir ironi mi var burada?
Evet, yo gördüm herhalde. Evet, bir şey değil ama ben bu çocuğu gördüm abiciğim. Ben bu çocuğu gördüm. Lodeiro bence İstanbul'a bilmiyorum. Tahmin ettiğim kadarıyla evet abi ben bu çocuğu gördüm biliyor musun? Havaalanında yanında arkadaşlar.
Cansel bağlandı mı?
Nasıl geldi mi diyorsun?
10-15 gün önce İstanbul'a geldi herhalde.
Ne zaman? Bugün mü geldi?
Benzettim, hayır 10-15 gün önce falan gördüm galiba bu çocuğu.
Gelse haber olur be kardeşim.
Ben bilmiyorum. Ben yanılmam. Bu suratı, yani o suratını bilmiyorum.
Botafogo'da oynuyor mu devamlı?
Evet evet.
Soracağım ben bunu.
Uruguaylı.
Şimdi bunun transferleriyle ilgili mi Cansel konuşacak?
Evet.